Dostuna düşmanına güler yüz göster. Dedik ya sevenimiz var, sevmeyenimiz var. Mesela bak bir ara ben bir camide bidat ehlinden birini görmüştüm. Bidat ehli adam, ayet hadis inkarcısı. Yani sevilecek bir tarafı yok. Herkes musafaha yaptı. Ben musafaha yapmadan yanından geçtim gittim. Yani mesela şey vardı, işte belediye başkanı vardı. Caminin imamı vardı. Caminin imamının yanında işte o bidat ehli vardı. İkisini musafaha yaptım. Ona elimi geri çekerek devam ettim. Düşmanlık, düşman gibi bakış gerek yok. Musafaha etmesin, konu kapanır. Şimdi ama dediğim gibi düşmanını sevmediğin birini gördüğün zaman ona bunu belli etmeyeceksin. Buna bir örnek daha şöyle vereceğim. Bu pazar günü biz Bursa'ya gittik. Ulu Cami'ye. Orada kardeşlerden çok çağıran oldu. Elhamdülillah güzel sohbet oldu. Kalabalık oldu. Allah biliyor biraz da rahatsızım. İptal edecektim ama dedim neyse dedim, söz verdik. Gidelim. Bursa'da e, Ulu Cami'de sohbetten sonra fazla dedik oyalanmadan çıkalım. Ondan sonra oradan dedik hani İstanbul'a boş dönmeyelim. Bursa'nın işte kestane şekeri falan ufaktan bir dedik alışveriş yapalım. Tamam eyvallah. O esnaf kardeş de daha önceden sürekli gidip geldiğimiz bir yer olduğu için tanıdık sağ olsun, çok ilgilendi, alakadar oldu. Dedik yine oraya gidelim. Neyse biz o dükkana girdik. Arkada işte böyle ikramlık yerler vardı. İçeride yaklaşık bir elli tane öğrenci var. Yani kaç yaşlarında? on. on falan yaşlarında hepsi. Ortalama on yaşı diyelim. Biz içerideyken böyle gözüme bir şey çarptı. Böyle bir terslik, böyle ters bir hareket çarptı. Yani orada bir olumsuzluk insan az çok böyle içine doğuyor. Bir olumsuzluk var içeride. Bir olumsuz bir hava var. Çocuklar geliyor işte fotoğraf çektiriyor, resim çektiriyor. İşte hocam falan sen misin, hoş geldin, beş gittin, eyvallah. Musafa. Orada birisi dikkatimi çekti. Baktım böyle çocuklara itip kalkmaya başladı. Allah Allah dedim. Şimdi hareketler biraz artınca şüphelendim o kişiden. Herif meğerse benim yanıma gelen çocuklara kızmaya başlamış. Benim yanıma kim gelirse çocuklara bas bas bağırıyor. Yürüyün, geçin. İşte ne bileyim bırakın telefonu, yürüyün, vaktimiz yok. Allah Allah. Şimdi kardeşim beni sevmeyebilirsin bak eyvallah. Ama sen beni sevmiyorsun diye bunu çocuklara yansıtamazsın. Benim Allah biliyor umurumda değil. Dedim ya elhamdülillah oraya gittik, on bin tane adam geldi etrafımıza. Yolda işte izde gidip gelirken on bin tane seven adam. Elhamdülillah. Ona bir şey demiyoruz. E İlla ki sevmeyen olacak. Herkes kimseyi sevmek zorunda değil. Ama sen şimdi buna bak. Ne diyor? Düşmanına da dostuna da güler yüz göster. Güler yüz gösterme. Ben istemiyorum ama düşmanını da belli etme. Neyse bunlar haddi aşınca ben orada biraz yükseldim. Dedim şuna bak dedim ya dedim. Çocuklar dedim bağırıyor dedim burada dedim şey yapıyor. Duyduğu halde duymamazlıktan geldi o vatandaş. Neyse ama bizi tahrik ediyor. Allah biliyor tahrik ediyor. Belli yani herifin derdi belli. Bizi tahrik etmek. Sağ olsun bizim arkadaşlar hemen saldırı moduna geçti.
Dedim sakin, kimseye bulaşmayın. Adamın dedim niyeti belli. Yani en şey uç noktası kendini dövdürecek. Bizi hapse attıracak. Bu modeller böyle çünkü. Kendini dövdürür, kendine vurdurur. Anladın mı? Çünkü her zaman ilk vuran hatalıdır. Ne yapar adam? Mahkemeye verir. Aa, bunlar bana vurdu diye. Bizi hapse attırır. Neyse. Bizim orada kendimizi frenlememiz en iyisiydi. Çünkü adamın niyeti belli. Yani aynı hareketi Bağcılar'da falan yapsaydı bilmiyorum neler oldu da neyse. Allah muhafaza. Allah bizi uzak eylesin öyle işlerden. Amin. Adamın niyeti ta- orada bizi tahrik etmekti. Başaramadı. Ya bizim yanımıza da bir tane mübarek geldi. Depremzedeymiş o da. Mübarek adamlara kilitlenmiş. <laughs> Adamlara laf atıyor. Ya dedim oğlum geçsene bu tarafa, manyak mısın sen? Adamın niyeti belli. Zaten benim yanıma normal adam gelmez ki. Beni seven adamların hepsi rahatsız. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kusura bakmasınlar da. Adam ya depremzede orada muhabbet ettik. Adamlar hayırdır falan diyor. Ya oğlum gelsene buraya, sen manyak mısın? Geçsene bu tarafa, başımızı belaya sokacak. Neyse. Benim derdim ne arkadaşlar? Orada fotoğraf çektiremek isteyen çocuklara niye bağırıyorsun sen? El kadar çocuk ya. Çocuk beni sevebilir. Sevmeyebilir de ben beni sevsin demiyorum. Ama sen orada on yaşında çocuğa yürüyün lan, geçin lan, vakit yok, bırakın fotoğrafı. Belli yani. Beni sevmeden bakışlar böyle belli. Adamlar bize kilitlenmiş. Dertleri tahrik etmek. Derdi ne yapacak? Hüseyin onu orada ikiye bölecek. Ondan sonra Hüseyin hadi bakayım Silivri cezaevi nokta com. Millete de malzeme. İşte gördünüz Hüseyin Çevik'in gerçek yüzü ortaya çıktı. Bursa'da cinayet. Tövbe estağfurullah. Neyse elhamdülillah tahriklere kapılmadık. Gönderdik herifleri. Kapıdan çıktık. Bizim o depremzede arkadaş heriflere kilitlenmiş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Herifler karşı kaldırımda bak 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 diyor. Hala bakıyor diyor. Lan ben diyorum kime diyor bunu? Meğerse bizim yanımızdaki o çocukmuş. Depremzede çocuk. Maraşlı. Maraşlı mıydı o? Maraşlı'ydı herhalde. Heriflere kilitlenmiş hala. Bakıyormuş böyle millet. <laughs> Ya oğlum dedim yürüyün işinize bakın. Manyak mısınız siz? Başımızı belaya sokacaksınız. Mesele dövüp dövme meselesi değil. Orada yapacağımız en ufak bir hareket bizim İslam'a zarar verir. Aha bundan sonra hacılar hocalar böyle diyecekler. Ha, sakallar takkeler böyle diyecekler. Elhamdülillah onların fitnelerine kapılmadık. Uymadık onlara. Ha ben onlara bu videoyu izlerlerse söylüyorum, İstanbul'da meclis, mescidimize bekliyoruz. Bir çay ısmarlarız inşallah. Bir soralım niye böyle yaptınız? Hani o çocukların orada suçu neydi? Tamam beni sevmeyebilirsin eyvallah. Beni sevmek zorunda değilsin. Ama sen niye on yaşındaki çocuklara orada dükkanın içinde bas bas bağırıyorsun? Yürüyün bilmem ne. Fotoğraf çektiren çocukları. Bir darp etmediği kaldı çocukları ya. Çocuklar orada bir dövmediği kaldı yani ha, açık konuşuyorum. Yürüyün bilmem ne. Nasıl bağırıyor çocuklara? Ben ona ayar oldum bak. Bir daha söylüyorum. Beni sevme kardeşim. Bana ne lan? Senin gibi adam sevmedi zaten beni. Umurumda değil. Ama sen orada çocuk benim yanıma geliyor diye çocuklara bağıramazsın. Terbiyesizlik yapmayacaksın.
Ben orada sana karşı nasıl muamele etsem sen de bana öyle muamele edeceksin. Ben seni görmemezlikten geldim. Evet. Ben onu orada görmemezlikten, adamın niyeti belli zaten. Ben seni nasıl görmemezlikten geliyorsam sen de beni görmemezlikten geleceksin. İnsanlara tahrik etmeyeceksin. Kimin ne olduğu belli değil kardeşim. Dedim ya benim yanımdaki adamın hepsi zaten rahatsız. Bıraksam adamı parçalayacaklar orada. Bundan sonra direkt Bursa kapalı cezaevi. İstanbul'a da bırakmazlar bizi. Kardeşim gerek yok bu işlere. Ondan sonra işte polislere molislere demiş bakın şunlara bakın bir şeyler şikayet etmiş aklı sıra polislere. Bak dert belli. Ha dedim ya seven olur sevmeyen olur hiç umurumda değil. Beni sevmeyen bir sürü adam var. Akşam kadar Instagram'dan ana avrat küfür ediyorlar. Bunlar adam yerine saymam yok zaten umurumda değiller. Sevmeyen adam var. Hala yazıyor. İşte sen hala sohbet mi veriyorsun? Sen hala konuşuyor musun? Ya sana ne ya sus ya. Seni temel, ben seni söylemen de buradan kürsüden mi yiyeceğim? Sen söyleyince ben daha çok tahrik oluyorum. Daha çok sohbet veresim geliyor. Tabii. Haftanın yedi günü sohbet yaparım senin yüzünden. Sen hala konuşuyor musun? Bilmem ne cahilsin. İlmin yok. Zaten cahilim, ilmim yok. Sana ne?
Allah muvaffak etsin.
Ya Allah razı olsun da kardeşim. Tamam cahilim, ilmim de yok ama konuşuyorum. Çok biliyorsa sen de gel, sen gel konuş. Ya iki kelime bir araya getiremeyen adamlar bana diyorlar ki in aşağı konuşamıyorsun. Ya git ya. Neyse ahlakını düzelt, dostuna düşmana güler yüz ol. Ancak değerin ve itibarın kırılacak derecede hakaret etme. Biz kimseye bak böyle hakaret etmiyoruz kardeşim. Gerek yok. Biz milletin şeylere, tahriklerine gelmeyiz. Allah uzak eylesin, amin. Amin. Yani bizim başımızı belaya sokmak isteyenler bizden uzak dursun.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.